Hakk'a kurbet kesb edilmez nâsa mehcûr olmadan, Benliği terk eyleyip nefsi de makhûr olmadan, İhtiyâr-ı uzlet ile halka mestûr olmadan, Vâsıl olmaz Hakk'a kimse cümleden dûr olmadan, Kenz açılmaz şol gönülde tâ ki pür-nûr olmadan. Kalbi tathîr et, sivâyı âteş-i aşk ile yak. Sağ u soldan kes nazar sen nokta-i tevhîde bak. Sîretün pâk eyle yâhû, sû-i ahlâkı bırak. Sür çıkar ağyârı dilden tâ tecellî ede Hak. Pâdişâh konmaz saraya hâne ma'mûr olmadan. Hubb-ı zâtîden tecellî eyleyip Ferd ü Samed, Küntü kenzen sırrını ifhâm edip Zât-ı Ehad, Feyz-i Hakk'a yok tenâhî, olmadı hadd ü aded. Mest olan mestâne geldi ta ezelden ta ebed. İçtiler aşkın şarabın âb-ı engûr olmadan. Çün ezelden Hak sıfatıyla edenler ittisâf, Olmadan birlikte idi kim hitâb-ı Nûn Kâf. Âlem-i bezm-i ezelde olmuş onlar saf saf. Hak cemâlin Kâbe'sin kıldı âşıklar tavâf. Yerde Kâbe, gökyüzünde Beyt-i Ma'mûr olmadan. Cennet-i irfana dâhildir iki kere doğan, nefsini tezkiye ile kalbi aşk ile dolan, hâsibû mefhumunu enfüste fehmedip bulan, mutu kable en temûtu sırrına mazhar olan, haşr-ı neşri bunda gördü nefha-yı sûr olmadan. Varlığın ifna edende Hak bekası münceli, hep nevafille takarrub eyleyen diyor belî. Söyleyen Hak, söyleten Hak'tır mezahirden celî. Mahvolanların kelâmı kendiden gelmez velî. Pes enel Hak nice desin kişi mansur olmadan.
Az yiyip, az söyleyip de eyle daim fikr-i tam. Uzlet ile halvetinde eyle tevhide devam. Zikr-i Hakk'ı vird edip Şemsî-i Mısrî subh-u şam. Bir acep sevdaya düşmüş çalışır Şemsî müdam. Hakk'a makbul olmak ister, Hakk'a menfur olmadan. Hakk'a makbul olmak ister, halka menfur olmadan.